Topladığın yıldızları geri istiyoruz.
Hey dostum, hadi dostluk.
Yıldızları geri ver.
Ama orada milyarlarca var.
Ver dedim.
Iska.
Uzayın derinliklerinden gelen yepyeni bir lezzet. Cheetos Yıldız.
Taksi çağırayım mı size?
Yo, iyiyiz böyle.
Topladığım yıldızları geri istiyoruz. Hey dostum, hadi dostum. Yıldızları geri ver. Ama orada milyarlarca var. Ver dedim. Uzayın derinliklerinden gelen yepyeni bir lezzet. Cheetos Yıldız.
Taksi çağırayım mı size?
Yo, iyiyiz böyle.
Topladığım yıldızları geri istiyoruz.
Hey dostum, hadi dostluk.
Yıldızları geri ver.
Ama orada milyarlarca var.
Ver dedim.
Iska.
Uzayın derinliklerinden gelen yepyeni bir lezzet. Cheetos Yıldız.
Taksi çağırayım mı size?
Yok, iyiyiz böyle.
Topladığım yıldızları geri istiyoruz.
Hey dostum, hadi dostluk.
Yıldızları geri ver.
Ama orada milyarlarca var.
Ver dedim.
Iska.
Uzayın derinliklerinden gelen yepyeni bir lezzet. Cheetos Yıldız.
Taksi çağırayım mı size?
Yok, iyiyiz böyle.
Oy.
Azizim bir aşık. Taksi.
Topladığın yıldızları geri istiyoruz.
Hey dostum, hadi dostluk.
Yıldızları geri ver.
Ama orada milyarlarca var.
Ver dedim.
Iska.
Uzayın derinliklerinden gelen yepyeni bir lezzet. Cheetos Yıldız.
Taksi çağırayım mı size?
Yok, iyiyiz böyle.